Merhabalar. A101'in sattığı Kiwi marka salınımlı çim sulama sistemini deniyorum. Gördüğünüz gibi cihaz orada kurulu. Cihazın üzerinde ayarı var. Ne tarafa doğru salınım yapması gerektiğine siz karar verebiliyorsunuz. Ben mandalları en sona kadar getirdim ki en düşük seviyeden sağ tarafından sol tarafına kadar her tarafı sulasın diye bu şekilde ayarladım bunu. Şu anda şöyle dikdörtgen olarak göstermek gerekirse tam buradaki gülün hizasından oradaki yürüme yoluna kadar, sağda çitlerden solda veranda ucuna kadar tamamen dikdörtgen bir şekilde sulama yapabiliyor. Fiyatına göre çok çok iyi bir ürün. Fiyat performans ürünü. Gördüğünüz gibi sağdaki kapının oraya kadar ıslaklık var. Şöyle birazdan etrafından detaylıca size göstereceğim. Bu şebeke suyu değil, bu pompayla gelen bir su. Pompayla geldiği için biraz daha belki gücü düşük olabilir ama şebeke suyuna bağlandığı zaman çok daha tanzikli çalışacaktır. Mesela şu şekilde ayarlarsanız ürün buraya kadar gelir. Yağmurlama sadece belirli bir açıyla. Mesela şu anda sadece o tarafı sulayacak. Bakın hareketlerini izleyin. Mesela diyorum ki sona kadar gel. Şimdi sona kadar gel dediğim zaman da bizim bulunduğumuz bölgeyi de haliyle bizi de ıslatacak kadar önümüze doğru suyunu gönderebiliyor. Gayet güzel bir ürün. 152 TL idi. Böyle bir ürün için gerçekten çok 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 iyi bir fiyat. Muadilleri 500 TL'den başlıyor. Hemen hemen aynı işlevi görüyor. Onlar da bazı üzerindeki fiskiyeleri kapatıp açma da var. Daha geniş alana yayılım da söz konusu. Bunun tek bir ayarı var. Salınım sağa veya sola istediğiniz derecede ve açıda size yağmurlama yapıyor. Eğer içinizi görürse, aklında tereddüt olan varsa, almayı düşünen varsa bence kaçırmasın. A101'de hala satılıyor. Oradan alabilirsiniz. Şöyle düşündüm. Şimdi bir tane de oraya koyarsak eğer, bahçemdeki benim verandamın ön tarafındaki çok büyük bir alanı sadece iki tane cihazla komple bir şekilde sulayabiliyorum. Diğer dört kollu fiskiyem vardı. Onu göstereyim size. Ops, ıslanacağım.
Şöyle. Mesela bu da nasıl diyeyim, onun daha az bir alanda sulama yapıyor ve onun kadar doyurucu sulamıyor. Bunun sulama şekli daha doyurucu. Aynı yağmur gibi gerçekten. Suyu attığı yerleri doyurana kadar durmuyor. Zaten ben zaman ayarlı bir saatle kullanıyorum bunu, prizle. Haftada 3 gün kendisi çalışıp suluyor. Hem bu alanı sulamış oluyorum hem de buradaki çileklerimi sulamış oluyorum. Cihaz almayı düşünen varsa dediğim gibi fiyat performans ürünü, pişman olmazsınız. Şöyle biraz daha geniş açıdan göstereyim size suladığı alanı. Yürüme yolundan pet şişeye kadar, sağ taraftan da sol tarafa kadar. Üzerinde 250 metrekare yazıyor ama 250 metrekare değil. O biraz yalan bir <laughs> ifade olmuş. Belki şebeke suyla, belki çok tanzikli bir suyla olabilir mi diyeceğim ama yine de pek sanmıyorum. Ama ben şu andaki performansından çok çok memnunum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Böyle de kısa bir video olsun. Görüşmek üzere.